Bugün dağıtılan siz mi dağıtmak istersiniz, nasıl? Buyurun, sizin dağıtmanız daha güzel olur.
Nasıl
Evet, hediyeleri getirirseniz tüm anneler.
Başkanımla beraber vekilimden kalacak bir yer bulamayacakları, fakat en önemlisi bir zamanlar ilaç vermeye çalışsa ilaç veremiyor. Geçimini sağlayacak bir durumu yok. Şimdi neye döndü biliyor musunuz? Topluma faydalı bir vatandaş haline dönüştürülmesi hep bizim bu ülkemizde yapılması gereken şeylerdir. Bunların hepsini bizde çok vardır. Geçimini sağlayamayan kadın mecbur kalıp evleniyordu.
Her şey annelerde başlıyor, söylüyorum. Anneler gerçekten toplumu yoğuran, çocuklarımızı şekillendiren, şefkatiyle, merhametiyle bu topluma mührünü vuran ve aynı zamanda da AK Parti'mizin güçlenmesinde, onun iktidar olmasında şunu çok iyi biliyoruz ki annelerin çok payı var.
Şimdi kadın meclisindeyiz. Burada Karaköprü'nün değerli hanımefendileri var. Şu meclisin yapısına bakıyorum. Bir zamanlar siz burada kadın meclisisiniz ama bu ülkede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başörtüsünden dolayı bir milletvekilimiz bu kadına haddini bildirin denilerek meclisten atılmış ve başörtüsünden dolayı da milletvekilliği düşürülmüş, vatandaşlıktan atılmış bir adeta tiyatro sahnesiyle karşı karşıya kalmıştı. Şimdi bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 6 tane çok değerli kardeşimiz var. Başı açık, başı kapalı. Bizim için önemli olan kendi özgür düşüncesiyle, inançlarına uygun bir şekilde nasıl yaşadığı. Önemli olan o yaşantısını sokağa aksettirmesi. Evinden dışarıya nasıl çıkıyorsa bunu bir kamu kurumunda da dilediği şekilde yaşaması. İnşallah bu seçimlerde birçok başörtülü kadın kardeşimiz, başı açık kardeşimiz mecliste görev alacaklar.
Doğru şimdi burada. Tamam, dümdüz.
8 çocuğa bakıyoruz.
<laughs>